Onlarla beraber bir arada kalmam için desteğe ihtiyacım var. Şu anda benim faturalarım falan burada. Ev sahibimi arayabilirsiniz. 5000 lira borcum var. Tam 5000 lira. Eğer ki bunu kapatırsam ev sahibimin borcunu, elektriğimi, suyumu, benden rahatı yok. Battaniyenin altında da ısıtırım ama sokakta kaldıkları zaman bakamam. O zaman benim çocuklarım sabun gibi kayar gider. Hepsi kız çocuğu. Hepsi kız çocuğu. Kıza bakmak çok farklı. 10 dakika okuldan geç kalsınlar, ödüm kopuyor. Neredeler? Başlarına bir şey. İstanbul eski İstanbul değil. Ben İstanbul doğumluyum. Doğma büyüme İstanbulluyum. Ama eski İstanbul değil. Biz çocukken çıkardık gece yarısı dışarıya oynardık. Şimdi kız çocuğunu bir saat gönder bakayım başına neler geliyor.
Küçük çocuklar da var. Küçük çocuğunuz var. Onların iyi beslenmesi gerekiyor. Yemek, içmek. Ne yapıyorsunuz?
Olduğu kadar Melike Hanım. Yetiştiğim yere kadar. Yetişebildiğim kadar. Kaymakamlıktan aldığım kadar.
Bakın sizi üzmek istemiyorum asla. Yani ama arkadaşlarımız çekime geldiklerinde görmüşler ki <laughs> Hay Allah ya. Buzdolabında sadece reçel var ve çocuklar sadece reçelle besleniyor.